Tüm arkadaşlarıma kendi kanalınız Turkish Car Update'e hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar, videoyu izlemeye başlamadan önce sizden ricam kanala abone olmayı, beğenmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Haydi şimdi videomuza geçelim. Ford Puma Gen-E, Ford'un en popüler modellerinden birini elektrikli hale getirme yolunda attığı cesur bir adımdır. 3 Aralık 2024'te resmi olarak tanıtılan Gen-E, uzun süredir benzinli ve hibrit versiyonlarıyla Avrupa'nın en çok satan modellerinden biri olan Puma Crossover'ın tamamen elektrikli versiyonudur. Bu lansman oldukça önemlidir çünkü Ford'un sadece premium segmentte değil, kompakt crossover sınıfında da elektrikli araçları erişilebilir hale getirme konusundaki kararlılığını göstermektedir. Gen-E'yi özel kılan en önemli unsur, Ford'un yakaladığı dengedir. Puma'nın kompakt yapısı, akıllı ölçüleri, pratik tasarımı ve sportif çizgileri korunurken, buna elektrikli sürüşün avantajları eklenmiştir. Bu araç bir performans canavarı olarak tasarlanmamıştır. Asıl odak noktası, günlük kullanım kolaylığı, verimlilik ve büyük ödünler vermeden uygun fiyat sunmaktır. Batarya, motor ve performans. Ford Puma Gen-E'nin kalbinde 43,6 kWh kullanılabilir kapasiteli, nominal olarak ise 46,0 kWh'lik lityum iyon batarya paketi bulunur. Batarya NMC hücre kimyasına sahiptir ve Güney Koreli Sokak 10 firması tarafından tedarik edilmektedir. Güç, ön tekerlekleri hareket ettiren önde konumlandırılmış tek bir elektrik motorundan gelir. Motor yaklaşık 124 kW yani yaklaşık 168 PS güç ve 290 Nm tork üretir. Bu sistem sayesinde Puma Gen-E, sıfırdan 100 km bölü saniye hıza yaklaşık 8,0 saniyede ulaşabilir. Maksimum hızı ise elektronik olarak 160 km bölü saniye ile sınırlandırılmıştır. Bu değerler, Gen-E'nin günlük kullanım ve şehir içi sürüş için yeterince atik olduğunu, ancak tamamen verimliliğe odaklandığını net biçimde ortaya koymaktadır. Gerçek sürüş menzili ve verimlilik. Resmi WLTP testlerine göre Puma Gen-E'nin menzili 347 ile 376 km arasında değişmektedir. Ancak gerçek kullanım koşullarında tam şarjla ortalama olarak yaklaşık 275 km civarında bir menzil beklenmektedir. Bu durum, orta kapasiteli bataryaya sahip kompakt elektrikli crossover'lar için oldukça normal bir dengedir.
Gen-E'nin en güçlü olduğu nokta verimliliktir. Görece küçük batarya kapasitesi, şehir içi kullanımlarda daha düşük enerji tüketimi sağlar. Bu da onu günlük işe gidiş geliş, şehir içi sürüş ve kısa mesafeler için son derece ekonomik hale getirir. Şehir ve banliyö kullanıcıları için menzil fazlasıyla yeterlidir. Şarj hızı ve günlük kullanım kolaylığı. Şarj performansı Puma Gen-E'nin en güçlü yönlerinden biridir. Araç 100 kW'a kadar DC hızlı şarj desteği sunar. İdeal koşullar altında batarya %10'dan %80'e yaklaşık 23 dakikada şarj edilebilir. Bu da molalarda ve kısa duraklamalarda hızlı şarj imkanı sunar. Evde AC şarj ile ise gece boyunca şarj etmek günlük kullanım için fazlasıyla yeterlidir. Hızlı şarj desteği ile yüksek verimliliğin birleşmesi, Gen-E'yi çok uzun günlük sürüş ihtiyaçları olmayan kullanıcılar için son derece konforlu bir elektrikli otomobil haline getirir. İç mekan teknolojisi ve bağlantı özellikleri. Puma Gen-E'nin iç mekanı modern ve tamamen dijital bir yapıya sahiptir. Sürücü karşısında hız, menzil, navigasyon ve sürüş bilgilerini gösteren 12,8 inçlik dijital gösterge ekranı bulunur. Orta konsolda ise 12 inçlik SYNC4 multimedya ekranı yer alır ve bağlantılı navigasyon sistemini destekler. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto standart olarak sunulmaktadır. Ayrıca kablosuz şarj pedi de mevcuttur. 6 hoparlörlü ses sistemi günlük kullanım için yeterli bir ses kalitesi sunar. Geri görüş kamerası, anahtarsız çalıştırma ve otomatik klima kontrolü de standart donanımlar arasındadır. Genel olarak iç mekan, lüksten çok günlük konfor ve teknolojik kolaylığa odaklanmıştır. Bagaj hacmi ve pratik tasarım. Puma Gen-E'nin en güçlü yönlerinden biri de pratikliğidir. Arka bagaj, kompakt bir crossover için oldukça geniştir ve alışveriş, valiz ve aile kullanımı için yeterli alan sunar. Bagaj tabanının altında Ford'un akıllı Gigabox sistemi yer alır. Bu derin saklama alanı özellikle ıslak veya hacimli eşyalar için çok kullanışlıdır. Ayrıca önde küçük bir ön bagaj, frunk da bulunmaktadır. Bu alan, şarj kabloları veya küçük eşyalar için ekstra depolama sunar. Arka bagaj, alt saklama alanı ve ön bagajın birleşimi, Puma Gen-E'yi sınıfının en pratik elektrikli araçlarından biri haline getirir. Fiyatlandırma ve pazar konumu. Ford Puma Gen-E, elektrikli araç dünyasına uygun fiyatlı bir giriş olarak konumlandırılmıştır. İngiltere'de başlangıç fiyatı yaklaşık 26.245 sterlin seviyesindedir. Avrupa'nın bazı bölgelerinde ise fiyatlar yaklaşık 35.495 euro civarındadır. Bu da onu kompakt elektrikli SUV segmentinin en erişilebilir modellerinden biri yapmaktadır. Daha büyük ve daha premium elektrikli araçlarla kıyaslandığında Gen-E, çok daha düşük bir giriş maliyeti sunar.
Bu strateji, Ford'un lüks segment fiyatlarına çıkmadan elektrikli otomobile geçmek isteyen kullanıcıları hedeflediğini açıkça göstermektedir. Güçlü yönler ve zayıf noktalar. Puma Gen-E şehir içi ve hafif sürüş koşullarında son derece başarılıdır. Sürüşü sessiz, pürüzsüz ve ekonomiktir. Kompakt yapısı sayesinde dar sokaklarda ve otoparklarda kullanımı oldukça kolaydır. Ancak sınırlı batarya kapasitesi, otoyol ve uzun yol sürüşlerinde menzilin daha hızlı düşmesine neden olur. Bazı incelemelerde iç mekanın modern ve işlevsel olmasına rağmen, kullanılan malzeme kalitesinin premium seviyede olmadığı da vurgulanmıştır.